Değerli dostlar, Çinilerinin güzelliğiyle meşhur Rüstem Paşa Camii'nin doğu kapısının üzerindeki bazı yazıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sol tarafta kufi yazıyla müsenna çift taraflı yazılmış La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ibaresi var. Hemen ortada ise Rahman suresi yirmi altıncı ayette geçen Küllü men aleyha fan, her şey yok olup gidicidir mealindeki ayet-i kerime var. Ve size asıl paylaşmak istediğim yazı ise bir hadis-i şerif olarak Bursa Ulu Camii'nin minberinin üst kısmında da yer alan mescitteki mümin ile münafığın durumunu ilginç bir benzetme ile ele alan güzel bir söz var. El müminu fil mescid kessemeki fil ma, üst kısımdaki yazı. Mescitteki mümin sudaki balık gibidir. Vel mü'mi, vel münafiku fil mescid kettayri fil kafes. Alttaki yazıda ise mescitteki münafık kafesteki kuş gibidir. Evet, güzel bir benzetme. Mescitteki mümin sudaki balık gibidir. Balık için su nasıl ki bir hayat kaynağıdır. Balık sudan çıkmak istemez. Mescitler de müminler için bir hayat kaynağıdır. Oralarda vaktini geçirmek arzu eder. Oradan çıkmak istemezler. Ama münafık için kafesteki kuş gibidir. Kuş nasıl ki kafeste durmak istemezse bir münafık da mescitte sıkılır, durmak istemez meali verilebilir.